Alın size.
Kameram yok edildi.
Birini çarptım.
Smoke
Dolduruyorum.
Yok.
Ver kanka. Çık. Çıkmadı.
Al hadi lan.
İyi. Bakalım herkes.
Bir düşman kaldı.
Hayırlı olsun.
Beşli bela.
İşaretimi bekleyin. Sorun çözün.
Alın. Çekilin yoldan.
Kafes tetiklendi. Gaza geldi.
Bir düşman kaldı.
İşe bak bana.
Hadi hadi.
Yok. Kafes tetiklendi. Burası.
Düşmanlar A'da.
Seç bana sor.
Ananı sikeyim.
Yavaş.
Ne yapıyor bu piç?
Tam kafadan. Ultim.
Bir düşman kaldı.
Ne nerede lan?
Yüküm kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Gömdük.